Hocam bir, futbolun ve futbolun hakemlerinin bugünkü hale gelmesine Hasan Doğan devrinde toparlanır gibi olmasına rağmen bir numaralı sorumlusu kim biliyor musun?
Kim?
Sen, ben, bizler. Medya.
Tabii.
Türk spor medyasının bir takım kişilere ve kulüplere uşaklığı devam ettiği sürece bu hakemler böyle olacaktır. Niye bunlar İngiltere'de olmuyor, İtalya'da olmuyor, Fransa'da olmuyor, Almanya'da olmuyor? Orada bütün hakemler ilah, bütün hakemler asil, bütün hakemler muhteşem de ondan mı? Oradaki hakem böyle bir imanın içine düştüğü zaman bir daha düdük çalamayacağını biliyor. Medya öyle bir kıyamet koparır ki bizim medya bakıyor. Erman perişan etti. Kim için etti? Fener için etti. Yaşa Erman. Hıncal perişan etti. Kim için etti? Galatasaray için etti. Yaşa Hıncal. Böyle hakem, böyle ortama böyle hakem olur. İki, bu hafta okudun mu? Kulüp başkanlarının hakemleri açıklandıktan sonra söylediği sözleri. Hepsinin. Sen hakem olarak bunu okuyacaksın. Diyecek ki, atıyorum kafadan, A kulübünün başkanı Erman Toroğlu bu maça bizi satmak için verildi. Hadi bakayım. O maçta kendini bütün bunlardan, laflardan ayırt. Kimsenin de gıkı çıkmamış maç gününe kadar. Yahu ne biçim konuşuyorsun? Atanmış hakem için böyle laf edilir mi diyen bir tane gazeteci yok. Ya da bir başka kulüp başkanı diyor ki Erman Toroğlu bu maça o takım kazansın, biz şampiyonluğu kaybedelim diye verin. Sen de o maçın hakemisin. Düdük çalarken aklında bunlar dolaşmayacak. Beyninde bin tane tilki uçarken saldırı. Sen nasıl tarafsız görür, tarafsız algılar, tarafsız yorumlar, tarafsız düdük çalar. Bunları yapabiliyorsan muhteşem bir adamsın zaten. Bir kişinin gıkı çıkmadı.
Çıkması gereken kişi kim? Bugün yazdığım altı bin iki yüz yirmi iki savcısı. Sizin bu açıklamalarınız maçları felakete götürür arkadaşlar, gelin bakalım dese böyle konuşamazlar.
Abi araştırma yapsınlar. Yani Erman Toroğlu bu maça özel verildi diye birisi dedi.
Abi bak, hayır bak. Hayır efendim şimdi sen,
Çağıracaksın, diyeceksiniz ki peki Erman Toroğlu hakkında ne biliyorsun? Bu maçta ne yapmasını düşünüyorsun?
hocam bak sen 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 konuştun, şimdi ben konuşuyorum.
İhbar et. Pardon.
<laughs> Sıra bende.
Buyur hocam. Buyur hocam.
Ha. Şimdi birinci medya. İkinci yasayı uygulamayan ve herkesin aklına gelen her şeyi söylemesine ve ortalığı böyle bir kaos şeyini cehennem ortamına çevirmesine seyirci kalan savcılar. Üçüncü, sorumsuz ve kendi kulüplerini yok eden başkanlar. Yönetim yönetim palavra. Türkiye'de yönetim kurulu yok. Türkiye'de başkanlar yönetiyorlar her şeyi. Bunu biliyoruz. Bunlar kendi paçalarını kurtarmak ya da gündemi değiştirmek için ortalığa böyle iğrenç çamurlar atıyorlar.
Hepsi mi çamur? Yoksa bir kısmı çamur, bir kısmı doğru mu hocam?
Hepsi aynı şeyi yapıyor abi. Bak demin örnek verdim. Sen öyle konuşup hakemi etkilediğin zaman, bunu da millet gördüğü zaman benim tabanım, bak Erman nasıl düzeltti, sen kendi kulübüne sahip çıkmıyorsun diyor bana. Ben de kendi oylarımı, kendi koltuğumu sağlama alayım diye ben de senin benzerin bir saldırıya girişiyorum. Bizi gören üçüncü de saldırıyor. Onu bu arada altı bin iki yüz yirmi iki savcısı oturmuş kahvesini içiyor şeyinde, makamında. Aa, bak bu da demiş, bak o da demiş. Yesinler birbirlerini, boş ver. Bak hocam, Hasan Doğan anlat. Ben sana daha eskisini anlatayım. bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Türkiye Futbol Federasyonu Ankara'da Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Maltepe'ye giden on yedi numaralı otobüs yolunun üzerinde. Federasyon binası. Bizim evde bir sokak yukarıda. Futbol Federasyonu'nda. Evden çıktım, Kızılay'a doğru yürüyorum. Oradan dolmuşa binip gazeteye geleceğim. Rüzgarlı'ya. Baktım aşağıdan şey geliyor. Orhan Şeref Bey, sevgili abimiz, federasyon başkanı. O Hıncal merhaba dedi. Ne yapıyor? İşte gazeteye gel bir kahvemi iç öyle git dedi bana. Beraber girdik şeye. Türkiye Futbol Federasyonu'nda ve başkanın odasına. Kızım bize iki kahve söyle dedi. Oturduk.
Hiçbir şey demeden masanın üstündeki bir dosyayı gösterdi. Şu dosyaya bak. Baktım. Aldım dosyayı. Ben böyle niye bana dosyaya baktırıyor? Bu dedi, bu haftanın maçlarında dedi, görev yapan gözlemci ve temsilcilerin dosyası, raporları da gelmiş. Hani dedin ya televizyondan seyredip yazıyorlar. Bak bakalım dedi. Açtım. Trabzon maçının temsilcisi kimmiş dedi. Türkiye'nin en ünlü on gazetecisinden biri. En ünlü, en tepede, vurdumu titretenlerden biri. Trabzon maçının temsilcisi. Dün dedi Ankara'da on dokuz Mayıs'ta Galatasaray'ın maçı vardı. Senin yanında kim oturuyordu dedi. Benim yanımda o oturuyor. Trabzon maçının temsilcisi Ankara'da benim yanımda oturuyor. Ve o dosyada imzası var. İstanbul, Trabzon, uçakla gidiş geliş ve gece otel parası harcırahı olarak almış. Benim medyam işte bu. Ne yazık ki.
Değişme var mı yok mu?
Ha?
O seneden sonra bugüne kadar değişme var mı yok mu?
Yani ortamı biz kirden ayıklayamadık. Bugün Ömer Üründül kardeşimin yazısını okudunuz mu şeyde?
Okudum.
Diyor ki, Krause'nin böyle bir rezil adam olduğunu daha transferi edilirken Fenerbahçe'ye Kemal Bilgin açmış bana söylemişti. Bu herif rezil, profesyonel bir kumarbazdır. Şöyledir, böyledir, öyledir. Bak. Bugün Kemal Bilgin'i okuyorum. O da yazmış. Ben yazdım diyor bu Krause gelirken diyor. Bunun nasıl rezil bir adam olduğunu. Ömer Üründül diyor ki, Ne zaman ki hiç medyada çıt yok diyor. Ne zaman ki diyor Krause Fenerbahçe'yi FIFA'ya şikayet etti. Sözleşmesini tek taraflı feshetti ve e, hiç kimseye danışmadan, haber bile vermeden, izin bile almadan lüzumsuz bir ameliyat, apandisit ameliyatı yaptırdı. Onun üzerine Fenerbahçe yönetiminden servis başladı. Onun üzerine Fener yönetiminden servis başladı. Fenerbahçe muhabirleri ondan sonra, yani bu servisten sonra yazmaya başladılar. Bugüne kadar neredeydiniz arkadaşlar diyor Ömer. Cevabı kendi yazısında var. Çünkü Fenerbahçe yönetimi servis etmeden Fener muhabirleri bir şey yazamıyor. Krause Fenerbahçe'de oynarken çıt yok. Fener ne zaman Krause'yi T U K K ilan ediyor, başlıyor haberler gitmeye. Şöyle yapıyor, öyleydi, öyleydi. Gazeteler birdenbire Krause kıyametleriyle kopuyor.
Peki sana ikinci bir soru soracağım burada.
Şimdi senin medyan
Tam bu arada. O muhabir o haberi verdi. Yazdı. Gazete sahip çıkacak mı? Veya işine son mu verilecek?
yazamaz. Yazamaz.
Fenerbahçe yüzünden mi, gazete yüzünden mi? Veya televizyon yüzünden mi? Şimdi burada, şimdi burada daha şey oluyor iş.
Ya gaz, ya e, tabii spor servisleri niye önce Fenerli, sonra Galatasaraylı ve on yedinci olarak Ankara Güçlü?